Merhaba. Bugün elektrikli Mokka aracımız bir yaşına bastı. İlk periyodik bakımını yaptırdım. Şimdi yapılan işlemleri sayayım size. Bir polen filtresi değişti. İki, genel kontroller yapıldı. Bunlar nedir? Antifrize bakılmış, balatalara bakılmış, cihazın beynine girilerek arıza kodu olup olmadığına bakılmış. Genel kontrol de-, deniliyor. Ee, şimdi aldığım fiyatları aktaracağım. Ee, Ankara'da üç tane servis var. Bunlardan bir tanesi altı bin lira istedi bu bakıma. Bir diğeri dört bin beş yüz lira istedi. Sonuncusu ve yaptırdığım yer bin sekiz yüz yirmi lira istedi. Aman diyeyim, tüm servislerden fiyat almadan gitmeyin. Siz nasıl buldunuz bakım maliyetini? Görüşmek üzere.